Sar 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 sar. Tekneye değirme, değmesin de. Kız elini uzat dışarıya doğru ha.
Ah, kolum ağrıdı.
Ağırsın, bir şey olmaz, sen karate. Tekneye değmesin. Heh. Sar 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 sar. Görünmüyordu daha balık. Nasıl bir aksiyon yaşıyoruz lan bugün Deniz? Sabahtan belli.
Şu an çok odaklandım.
Tekne, evet, tekneye değmesin. O tekneye sürtmeye çalışıyor.
Ah. Bu sefer kazanan ben olacağım.
Tamam. İnşallah, hadi bakalım. Takım komple benim yaptığım bir takım. Bakalım ne olacak. Komple.
Benle beraber. <laughs>
Yok siz. Bakalım neymiş. Gözükmüyor lan. Balığa bak. Hadi balık.
Ucunda lagos yoksa çok kötü ağlarım.
Lagostur.
Kolum çok ağrıyor.
<laughs>
Oo.
YouTube'a atacağız oğlum, idare et. Lider balıkçılar. İşte hem de Lagos'un kralı geldi. Hem de Lagos'un kralı geldi. Aferin. Aferin.
Don't worry, I am here. Don't worry, I am here.
<laughs> Don't worry, doğru söylüyor. Aferin lan kral.
Kolum ağrıdı ha.
Aferin lan. Şöyle şöyle kepçeyi tut bakalım şöyle.
Bir saniye. Oo, bu çok ağırmış. Dur. Heh.
Aferin lan kral.